Sen ne yapıyorsun?
Evet Bahar.
Evet.
Spikerimize kavuştuk.
Evet.
Evet.
Ayrı kaldık da çok uzun zamandır kaldığımız yerden devam etmesini biliriz.
Evet.
Buradayız. Yolumuza çıkıyoruz.
Hadi bakalım Alper Hoca'yı da alalım hemen. Evet hocam, nereye gidiyor?
Bugün Düğüncübaşı'na Özgür Bey'in evine doğru yol alıyoruz.
Tamam. Poğaçalar, kekler bizi bekliyor.
Tabii önce spor, sonra poğaça kek.
Aynen. Evet.
Şahaneyiz.
Tamam.
Yine en sevdiğimiz ekipteyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yola çıktık. Haydi bakalım.
Haydi. Evet Fulya Hoca.
Katılmak isteyenleri bekleriz.
Tamamdır. Evet Umut. Tamam, o kadar. Haydi haydi gençler.
Bunlar çok
Evet Bahar.
Evet, geldik, gayet iyiyiz. Hocam da kondisyonumu gayet iyi buldu. Mutluyum bu yüzden.
İyi iyi, süper süper. Bunu devam ettireceğiz.
Mutluyum. <laughs> Evet.
Haydi bakalım. Evet, semaverimiz.
Ay çok
Umut, iyileştin galiba sürünce.
Bence de evet.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Hoş bulduk.
Evet Fulya. Evet Fulya.
Manzara.
Tamam, evet Fuliş.
Gezimizi sağlıklı bir şekilde bitirdik. Çok mutluyuz.
Yerim seni. Evet.
Şahane bir geziydi. Çok özlemişiz.
Seni de yerim.
Her şey için çok teşekkür ederiz.
Seni de yiyorum. Haydi bakalım. Haydi.